Geçen bir belgesel izledim. Bu hayvanlar aleminin de kendi aralarında çeteleri var, grupları var. Ha. Mesela dört tane çakal bir araya gelmiş, bir tane aslan nasıl düşürdük diye konuşuyorlar. İçlerinden bir tanesine diyorlar ki sen git aslan babayı biraz oyala. O yorulduktan sonra biz de arkadan gelecek onu yiyecek.
Selamünaleyküm. Kardeş sizin işte zor ya. Vallahi. Boşuna dememişler elektrikçinin işini elektrikçiye bırak diye. Amına kodum çocuğu. Lan yavşak! Ne demek lan düşmanlarımla yalakalık yapmak ha?
Neyse kardeşime söyleyeyim. Tam bu yavşak gidiyor, aslan oyalayacak. Diğerleri arkadan gelecek biliyor musun? Tam bu aslan oyalandı. Diğer yavşaklar gelecekken tam bir aslan geliyor. Oy! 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 Abo! Abo! Normalde hep saçımı keserdi. Şimdi sakaldan başladı ya. Amına kodumun götü.
At elindekini yere! At! At!
Ölmüş.
Hayırdır beyler, ne oluyor burada?
Sakin beyler, sakin. Adam elektrik çarptı. Bir an evvel alın bunu hastaneye götürün.
Lan ya ya! Senin amına koyacağım oğlum! Bana çakallarını değil lan! Kendin gel!